birçoğumuzun hastası olduğu bir konuya geçmek istiyorum. Çay. Ama e, <laughs> gülüyorsunuz.
<laughs>
E, çünkü çayla ilgili e, çok enteresan bir e, açıklamanız var. Çok enteresan e, bilgileriniz var bu konuyla ilgili. Aslında şöyle diyorsunuz, çay içmeyin. Diyorsunuz ki birilerinin iyi olması için birileri neden zehirlensin? Hocam çay neden zehir?
Rize'nin plakası kadar yabancı madde var içerisinde.
<laughs>
Bakın, e, dünyanın şu anda kişi başı en çok çay tüketen toplumu maalesef biziz.
Evet.
Ama çayla ama çayla en son tanışan bizim milli içeceğimiz falan da değil.
Dedim ya başta da hastası çok fazla.
Tiryakisi olmamızın şey, elli iki yılında çıktı piyasaya. elli iki. Ondan önce çayın adını, esamesini duymamışsınız. Biraz su alabilir miyim? Ee, kırk sekiz yılında çalışmalar başlamış. elli iki yılında üretmişler ve çıkmış piyasaya. Şimdi siyasi olarak bir şeyler söylemek istemiyorum. Çay bizim Karadeniz bölgemizde özdeşleşmiş ama çok da böyle e, elzem bir şey değil. Tein maddesi var. Ha bazı bak her zaman söylediğim gibi domatesin de on üzerinden değerlendirirsen yedi faydası var, üç zararı var. Alkol ya da sigaranın bir faydası varsa dokuz zararı var.
Evet.
Çayın da yedi zararı varsa üç faydası var. Kansızlık yapar.
Hı hı.
Demirlerinizi bitirir. Kemik erimesi yapar. İnsan vücudunda elektroliz dengesini bozar. Sürekli içiyorsun, sürekli içiyorsun. Toksin madde alıyorsun. Toksin madde neden? Çay aslında çok kaliteli bir bitki. Ama Japonya'da ama Çin'de altın çay olarak üretilip kilosu bin yüz dolar olan çaydan içebiliyorsan.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun? Yaptığın şey şu. Arkadaşım, küçükken yaprak kırardık Tuğba. Mumları vardı böyle, mumsu yaprakları vardı üstünden. Onları sıyırmaya çalışırdık. Mumsu kabuğunda mumsu sıyrılabilir olan yaprakları kesersen toksik madde üretir. Bir kere elle toplayacaksın. Ha babam, ha babam, ha babam, bunları kesmeyeceksin. İkincisi, bunları oksidasyona tabi tutmayacaksın. Üçüncüsü, fırınlamayacaksın. Elle toplanan.
Hmm. Asıl tehlikesi fırında değil mi hocam?
Bir de ülkemizde fındığın zararlısında, onun zararlısında, bunun zararlısında çok severiz biz.
Hı.
Aman böcek geldi, zirai mücadele. Nasıl mücadele ya? Nasıl zirai mücadele? İlaç işte resmen. Zehir. Yaprak bir tane şey çıksın, çay üreticisi çıksın, desin ki ben bunu yapmıyorum desin.
Yaprak gübresi, yaprak koruyucu ilacı, e, toprak üstü toprak altı, çapası pupası, bilmem nesi saya saya bitiremezsin. İlaç kısmını, gübre ve zehir kısmını geçtim. Ya, sanki ıspanakta yok mu? Karnabaharda yok mu? Var da bunu çay gibi günler, günde her gün her gün içmiyorsun.
Evet.
Ve arkasından işlenme biçimi yanlış kardeşim. İşlenme biçimi yanlış. Elle toplayacaksın tek tek, kurutacaksın. Ee, e, onun için bin yüz dolar.
<laughs>
Onun yerine başka bitki çayları var. Alıştır kendini, onu iç. Bağımlılık yapar. Sigara gibidir.
Ee, yani tiryakileri için zaten öyle. Günde demlik demlik çay içen insanlar tanıyorum.
Ya Allah kurtarsın. Herkes uzun yaşayacak diye bir ömür yok.
Peki hocam, e, yani çay demişken e, şunu da söylemek istiyorum. Bir de karton bardaklar var. E, çayı, kahveyi, e, hayatımızın birçok yerinde böyle hayatımızın içinde olan bir e, zehir kaynağı demek istiyorum onun içinde. Karton bardaklar özellikle sıcak içecek koyulduğunda neden bu kadar tehlikeli?
Yo yo tehlikeli değil. Herkes ölsün. Herkes içsin ondan Tuğba. Sakın. Aman e, kalabalıklaşıyor dünya. Sakın. İşte burada uyandırma kimseyi. Ne olur. Sakın.
<laughs>
Yani çay yetmiyor. Kahvenin yanlış işlenmesi yetmiyor. Bir de bardağın var. Onun üstünde lak denilen bir tabaka var. Neden? Çünkü bardak karton ya, hemencecik iki dakikanın içerisinde o e, sıvıyı emer ve elinde patlayıverir.
Evet, evet.
E ne yapman lazım? Cilalaman lazım. Ama bu cilalibo da değil. Ne yapman lazım? Vatandaşı keklemen lazım. Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Devam edelim yani. Neden hocam bir anda böyle?
Tabii tabii. Monosodyum glumat gibi hiçbir şeycik olmaz. Yani e, aşırı nitrat, aşırı potasyum, e, oksidasyonlar gibi hiçbir şeycik olmaz. Herkes ölsün. Hiç önemli değil. Yapanlar, bunu üretenler kendisi kullanıyor mu? Bir kere test etmek lazım.
Kesin.
Ürüne güveniyorsan arkasına geçersin.
Evet.
Karton bardakla çay içen bir üretici gördüysen bana da haber ver, devam edelim hep beraber.
Yani söylenenler doğru bununla da alakalı. Bunu da teyit etmek istedim çünkü hazır yeri gelmişken.